Şimdi eşinle hikayeni çok sevdim ben. E, detaylarına girmeyeceğim tabii ama çok böyle içinde naif bir hal var. Bir böyle kırmayayım, seviyorum. Her şey zamanında güzel duygusu var.
Aynen öyle.
Bu benim çok hoşuma gitti. Özellikle şimdi böyle hemen yaşayıp tüketilen bir sürü şeyin içinde senin o yaşlarda kendinle ilgili bazı şeyleri öngörüp ama eşinin de eşin olacağını öngörüp orayı hani zarar vermeden atlatman ve sonra e, çok zor bir döneme giriyorsun aslında.
Yani
Askerde mi?
askerde gözümü kaybettim ben.
Gözünü kaybettin.
Sol gözümü kaybettim.
Evet.
Ve sonrasında dön, aynen sol göz protez göz.
Protez gözün var. Sol gözün protez.
Ben sonra askerde döndükten sonra tabii işte eşim o boşlukta, o da bir dönem boşluk oluştu. O sonra bana geçmiş olsuna geldi.
Kalbim.
Yani e, hatta şöyle bari orayı söyleyeyim, en azından orayı herkes biliyor. E, ziyaretimize geldiğinde hani kanka geçmiş olsun diye geldi.
Kanka.
<laughs>
Arkadaşım nasılsın? İyi misin?
E, arada bir bayağı bir süreç geçti çünkü.
Ama olacak o.
Ya Rabbim öyle yazmış, bizi birbirimize öyle yazmış ki o da o dönem yani öyle değil mi?
Evet. Ya bir de gerçek aşkın altı çizilmiş oluyor aslına bakarsan. Şimdi hiçbir kadın öyle arkadaşım nasılsın diye gelmez.
<laughs>
Orada bir şey var yani. Orada diyor ki kadın ben zor gününde de buradayım senin diyor.
Aynen öyle. Vallahi şöyle, e, ilk ziyaretine geldiğinde yok, rahmetli annem de vardı. Ondan sonra tabii annem görür görmez eşime de hayran oldu, Allah var.
Ha.
Ondan sonra e, ikinci de anne, rahmetli annem yemeğe davet etti kendisini. Yani öyle bir hissiyat, şimdi anne duygusu bilir yani, hisseder o şeyleri.
Ha. Tabii. Tamam.
Dedi ki ikincisine eşimi yemeğe davet etti. İşte o ikinci gelişinde bana yemekten sonrasını <laughs> tabii tabii kaçırmayayım dedim.
Dedin ki kaçırmayayım. Bu defa kaçırmam.
Ondan sonra teklif ettim tabii. Anne, annem çekirdek çıtlatırken annemle ben teklif ettim öyle bir anda.
Annenin yanında.
Tabii tabii. Hani ya şöyle anlatıyorum artık <laughs> önce bir şey.
Nasıl ya? Aa, çatlarım zaten meraktan.
Ya tabii yemek sofra kuruldu. İşte yemeğimizi yiyoruz ailecenek. Ee, orada babam dışarıdaydı. Ondan sonra e, tabii yemekten sonra çekirdekler çıtlatılıyor. Ben de televizyon izliyorum. Ee, döndüm dedim ki e, eşime hani o anki şartlarda ben işte çok detaya girmiyorum ama işte ben bu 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 buyum. İşte şunu şu an şunları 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 verecek güçteyim ama her şey zamana bağlı. Böyle bir şaşırdı. Benimle evlenir misin dedim. Ondan sonra iki saniye bir annem bir rahmetli ve tebessüm etti. Sanki bekliyormuş gibi böyle.
Ah.
Sonra döndüm televizyon açtım. Çok böyle çok kibarca bir şey olmadı aslında ama. Sonra döndüm televizyonu açtım.
Neden?
Ya o anda film izliyordum. <laughs>
Ümit bunu yapma.
O döndüm, döndüm, teklif ettim.
<chuckles>
Sonra televizyonu açtım. Bana hatta espri yapıyor bana nasıl bir teklifti ya falan diye.
Evet, bir cevap bekleyeydi.
Televizyonu açtım. Sonra bekledim ona bir zaman verdim ona.
Ha.
Sonra tekrar kapattım.
Düşündün mü?
Dedim karar. Nasıl yani dedim yani. Bu kadar mı dedi. Dedim evet annem de burada.
Ya tabii ki eşimin de bende gönlü vardı yani.
E herhalde.
O biz birbirimizin yani o yıllarca bir dönem birbirimize aşıktık.
Aşıksınız canım, onu anladık.
Tabii Allah var yani.
Evet.
Ondan sonra o anki refleksler de aslında benim eşim de bir de enteresan şey kararıyla gelmişti. Amerika'ya yerleşmeye gidiyordu.
Aa, ne iş yapıyor eşin?
Tabii İngiltere'den geldi, şey pardon Amerika'dan geldi, İngiltere'ye gidiyordu. Okumaya gidiyordu aslında.
Ne okuyacaktı?
Amerika'da İngilizce e, eğitim aldı.
Tamam.
Yine oradan İng- İngiltere'de kuzenleri vardı.
Tamam.
Onların yanına gidip orada işte bir dönem hayatını idame ettirme kafasında plan vardı.
Tamam.
O, o süreçte geldi. Ben de e, bir arabası vardı onun. Eşin komedisi bu.
Eyvah.
Bunu kimse bilmiyor. Şimdi onun arabası var. Dedi ki arabayı satıyorum. Hani satacağım gideceğim İngiltere'ye. Dedim ben alayım. Askerden de gelmişim arabada yatacağım. Ben alayım arabanı dedim. Hem dedim bak geldiğin zaman arabada en azından burada ihtiyacın olursa arabayı da veririm. Sıkıntı yok. Araba emrinde falan hesap yapıyorum böyle.
Bak bağlamak için neler neler yapılmış.
Tabii tabii. O arada arabayı da satın almış oldum tabii. <laughs> Arabayı aldım.
Aldın arabayı.
Ama anama dedim ki ya arabayı aldım parayı verdim diyorum. Sen hem arabanın sahibi hem de şoförün sahibi oldun. Nasıl olacak bu iş ben anlamadım.
Nasıl olacak?
<laughs>
Hem paran var, hem araban var, hem şoförü var.
Yani şoför de aldım diyorum, arabayı parayı da aldım yani.
Ama Londra'ya gitmeden önce bu işi tamamlamak lazım.
Dedim ben gideceğim mi dedi. Hatta bir gideyim geleyim dedi. Vallahi sen gidersen dedim İngiltere'ye çok zor olur dedim yani o işler dedim.
Deme öyle şeyler, dememişsindir.
Hayır çok zor olur bu işler, ben seni göndermiyorum dedim.
Aa,
İngiltere'ye göndermiyorum dedim yani. Ondan sonra işte o tekliften peşine de evet deyince ve çok apar topar hemen bir anda ne olur ne olmaz diye İngiltere'ye gitmesin diye hemen nikahı falan hazırladım. Tabii belediye başkanımız sağ olsun bir telefonla.
ben böyle bir şey görmedim.
Çok hızlı davrandım ben ya. Şimdi bazen hanım kızıyor tabii, herkes romantik bir şeyler bekliyor yani işte. Farklı boyutlarda bir sürü şey var.
Bir şey soracağım, hala yapabilirsin.
Ben biraz böyle şeyim. Ya yaptı kaç sene oldu? yirmi iki sene olmuş artık.
Olsun olsun. Tamam, ne olacak?
Çocuklar boyumuza gelmiş.
Şimdi dinlemiyordur buralarını.
Ya o dinle <laughs> dinleyecek eninde sonunda.
Çaktırmadan bir evlilik teklifi. Bir şey. Hadi İngiltere'de bir şey, ne bileyim böyle bir şey.
Ne? İngiltere'ye götüreyim orada düşünürüz.
Evet.
Tamam olabilir.
Orada bir evlilik teklifi.
Bazen, bazen birbirimize kızarız ya bir şey oluyor falan.
Senin yüzünden gitmedim.
Bak diyor romantik ne güzel evlilik teklifi. Sen diyor bana açtın televizyonu kapattın. Açtın. Ha dedim diyor. Ben de evet dedim diyor. Öyle teklif mi olur?
Senin gibi romantik adamdan hiç beklemezdim.
Ama o, o, o anda dedim ya ama işte o kadar şeyim askerden gelmişim, gözümü kaybetmişim bir yandan annem işte yani o gün gideceğim diyor ve apar topar işi toparlayayım arabayı da aldık dedim.
Kız gidiyor. <laughs> Arabayı aldık.
Ondan sonra arabayı da dedim şimdi bir de evlendikten sonra dedim şimdi o parayı geri alayım ve üstüne ekleyelim arabayı yenileyelim. Daha <laughs> bir başka bir araba alalım.
Ben böyle bir şey duymadım.
<laughs> Bizim hikayemiz çok iyi ya biz Allah var.
Çok iyi bu.
yirmi iki sene ama sonuçta az değil yani.
yirmi iki maşallah.
Biz öyle birbirimize zaten hakikaten ben ona aşığım, o ben inanıyorum o da bana aşık.
Oy maşallah.
Yani evlatlarımız boyumuza geldi. Bazen birbirimize sitem ederiz ayrı mesele ama zaten sitem etmek doğanın doğasında var.
Olacak o evlilik. Şimdi e, çok sert bir hikaye var.
Hı hı.
E, daha doğrusu biraz seni de sertleştirdiğin bir şey var. Şimdi baban ritim üstadı.
Hı hı. Aynen öyle.
Biraz anlatır mısın babacığını?
Ee, Allah uzun versin. Babam başımda, annem rahmetli oldu benim.
Amin. Ne güzel. Allah rahmet eylesin.
Ee, cümlemiz inşallah. Babam e, yıllardır eski müzisyenlerden, eski ritim üstadlarından. Hatta onun döneminde E, Arap ülkesinde Arapların en usta e, ritimcisi Setrak diye bir lakaplı bir darbukacı varmış.
Tamam.
Setrak'mış ismi ya da Setrak.
Setrak. Tamam.
Türkiye'de de babama o lakabı babama takmışlar. Yani Türkiye'nin en iyi o zamanki ritim üstadı babammış yani.
Kaç yaşında şimdi?
Gençliğinde. yetmiş dört falan olması lazım. yetmiş dört yaşında.
Çalıyor mu sana hiç arada? Sahneye çıkıyor mu yanında?
E, yani şimdi ben ona gidiyorum artık. Biraz tabii e, yılların yorgunluğu da var.
Aşkım.
Ama ben yan, bana da yakın oturuyor zaten.
Ha.
Beraberiz. Ben bazen giderim ona şarkılar söylerim. E, bazen o bana eşlik eder.
Aşkım.
Bazen kapıyı biz normalde babama gittiğim zaman darbuka çalarak açarım, şey çalarım. O da bana kapıyı açmadan önce darbuka çalar kapıda.
A!
Ritim çalar, öyle kapıyı açar bana.
Çok tatlı.
Bizim öyle bir şeyimiz var, hep böyle müzikal bir şeyimiz vardır.
Şifre.
Mesela ben e, klip çektiğimde ya da bir şarkı çalışması yaptığımda babama giderim, danışırım. Hemen nasıl olmuş fikrini alırım. E, ondan bir, bir bilgi alırım, ondan sonra giderim. Yani derim bu nasıl olmuş, şarkı güzel mi ya da işte nasıl, klip izletirim, bakar.
Kalbim.
Bir yorum bakar, hemen kulak hemen der ki burada bak burada bir ufak bir hata var, ne yapacağım? Tamam baba, hemen düzeltiyorum. Öyle şeyim tabii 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 tabii.
Düzeltir misin?
tabii. Ben babam yani yılların müzisyen adam. O müthiş bir kulak e, var onda, ritim duygusu var.
Tabii. Hiç sahneye çıktınız mı birlikte?
Ee, babamla hiç sahne çıktık mı şöyle söyleyeyim. Oğlumuz, oğullarımız sünnet günü gecesinde <laughs> beraber sahne yaptık.
Daha anlamlı bir gece olamazdı bence.
<laughs> Tabii canım, torunlarının sünnet gününde beraber şarkı söyledik ben.
Evet, çok güzel olmuş.
O çok güzel oldu benim için yani. Vallahi.
A!
Yani babam maşallah gençte iyi bir sesmiş yani.
Güzel anı. Ya.
Tabii tabii tabii. Rahmetli Müslüm Gürses, Müslüm abiyle onlar abi kardeşler yıllar öncesinden.
Ha.
Ee, benim çocukluğumda çok iyi bildiğim bir abimiz, büyüğümüzdü. Onlar, çok anılarım da var Müslüm abiyle. Ondan sonra onlar böyle bazen o dönemlerde böyle bir meşk, oturup meşk yaparlarmış karşılıklı. Söylerlermiş yani.
Senin zaten kaçınılmazdı yani bu yol.
E ben evet, benim yetiştiğim yer de biraz toplumsal Tarlabaşı Beyoğlu'nda doğdum, büyüdüm. Ee, o, o dönem şimdi bütün müzisyenlerle beraber e, babamdan tarafa da onlardan birçok şey alabildim yani.
Ne kadar önemli.
Sahne edebini alabildim, işine olan saygıyı alabildim.
Evet.
Yani çok özür diliyorum şimdi beni e, yanlış anlamasınlar ama şimdi o geçmişten babamı da bildiğim için büyüklerimizi şu dönemdeki e, müzisyenler kardeşlerimize saygı duyuyorum yine de bir eksiklik var diye hissediyorum yani geçmişle kıyasladığım zaman.
Hımm.
Çünkü babamın dönemindeki o sahne, e, edep, adap, işte ne bileyim iş ahlakı, e, işi sevme, birazcık her dönemsel mi artık böyle yeni nesil birazcık böyle bir şey kavram yani ben o oradan gelen kültürü yaşatmaya çalışıyorum açıkçası.
Hımm. Evet. Evet. Her dönem değişecek ama. Değil mi?
Yani sahnemde de öyle.
Evet.
Ben e, işimi iyi yapmaya çalışıyorum. Bir şarkılarımı da aynı şekilde yaşayarak söylemeyi çok istiyorum. Öyle de yaşıyorum zaten. Enstrümanımda da öyleyim. Ben sahnede birçok enstrüman çalıyorum.
Ney çaldın mı?
Ne üfl- Her sahnemde ne üflüyorum.
Çok merak ediyorum seni.
Ritim çalıyorum, darbuka çalıyorum. Babadan gelen bir şeydir. O yüzden o yetenek var babada. İşte sahnede darbuka çalıyorum, asma davul çalıyorum.
Bazen böyle bir düğün muhabbeti oluyor. Yanında zurna bile götürüyor.
Ya ne güzel.
<laughs> Çok severim ben. Benim enstrümana karşı hastalığım var.
Enstrümanlarla aran iyi.
Oo.
Evde bir odan varmış enstrümanlarla dolu.
Çatı katım var benim, bana ait. Ee, orayı komple müze gibi neredeyse yaptım. Ben de yok yok yani.
Gerçek.
Ben böyle şeyim, hastayım.
Ve dokunduğunu çalabiliyor musun yani bütün enstrümanları?
Yani mümkün olduğunca çalmaya çalışıyorum. Yani bazı enstrümanlar hariç tabii ki.
Gerçekten mi?
Ben mesela e, hiç unutmam. Tünele gittim. Tünelde geziyorum enstrüman satan mağaza, mağazaların önünde.
Evet, var orada çok.
Bir yere şey atmışlar. Kırık bir tambur.
Evet.
Ve kırılmış atmışlar. Çöpe atmış. Dedim ki alabilir miyim? Ya atılmışlar. Tabii ki alabilirsin. Ben o tamburu aldım. Ustasına götürdüm. Onu yaptırdım. Onu bir güzel tellerini taktırdım. Evime getirdim. Başladım onu çalmaya. Onu oradan alıp o hale getirmek bana başka bir boyut kazandırdı. Çok öyle bir şey, yani anlatamam şimdi nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Çok enteresan. Ben komşularıma da söylüyorum. Evinizde eski böyle dededen kalma enstrümanlarınız varsa ne olur bana verin. Yani mesela Trabzonlu bir komşum oluyor diyor.
Ya.
Dededen kalma kemençem var. Getir baba ben bakarım. Kırıksa yaptırırım, sıkıntı yok. Ben öyle bir hastalığım var.
Ne güzel.
Enstrüman hastalığı yani. Ne bileyim.
Ve çalabiliyorsun hepsini. Bu çok kıymetli bir şey.
Tabii yani boş zamanlarında hepsini değerlendiriyorum. İşte mesela şimdi oğlum da yetiştiği için küçük oğlum. O da şimdi benden tarafa ne yapıyor? Odaya gidiyor. Canı ut mu istiyor? Mesela ut alıyor, bakıyor, çalmaya başlıyor.
Aa!
İşte bağlamaya gidiyor, bağlamaya bakıyor. Yani ritim sazlara bakıyor. Şimdi ut istiyor mesela bir tane daha şimdi özel bir şey. Şimdi onlarla haşır neşir olunca o da hoşuma gidiyor yani. Elinin altında çünkü enstrüman çok. O da müzikle haşır olma şeyin iyi yani müzikle bir araya gelmesini çok avantajı sağlıyor bana.
Çok iyiymiş ya. on on bir yaşlarındayken baban seni gece uyandırıp gece hayatını gezdiriyormuş ve ortamın nasıl olduğunu öğretiyormuş.
Hmm. Bunu nereden duydun? Ha, ya. Bunu evet.
Editörüm Bıldırcın sağ olsun.
Evet, evet. Bak iyi bir şey almış.
Ee, evet.
<laughs>
Şimdi böyle bir şey bana söylesen yani on yaşında, on bir yaşında çocuğumu kaldıracağım, gece hayatına götüreceğim.
Hı hı.
Anne olarak panik olurum ve izin vermem.
Öyle ama o dönemin.
Evet.
Ya şimdi tabii Tarlabaşı Beyoğlu'nun Tarlabaşı Beyoğlu dönemlerden bahsediyoruz yani.
Nasıl bir şey bu, bana anlatır mısın? Evet. Yani bizim bildiğimiz dönem değil.
Değil. Yani yetmişli yıllardan bahsediyoruz açıkçası.
Nasıl yani? Tamam.
Bir gün böyle babam beni kaldırdı. Gece ilkokula gidiyorum bir de yani. İlkokul çağındayım tabii.
Evet, on bir on iki.
Ee, dedi ki kalk giyin dedi. Şimdi biz baba bize biraz şeydi böyle hani. E, baba konuştuğu zaman bir de bakışlarıyla da konuşur. Biz hani ayakta esas duruş bekleriz böyle.
Tamam.
O otorite vardı yani.
Tamam.
Kalk dedi giyin dedi. Annem rahmetli dedi ki ne oldu Yusuf dedi. Sen karışma dedi. Sen giyin. E, giyineyim giyindim. Babam sonuçta yani. Çıktık Tarlabaşı Beyoğlu. Herkes merhaba Yusuf abi diyor falan filan böyle.
Oo.
Ben bakınıyorum etrafıma. Oradan çıkıyoruz başka bir mekana giriyoruz. Oradan çıkıyoruz işte başka mekana. Saat yaklaşık atıyorum işte on on bir gibi beni gezdirdi diyelim o mekanları. Eve geldik yattım. Saat sabah dört ya da beş o civarlarda. Kalk giyin.
Aynı gece.
Sabah aynı gece.
Evet.
Sabah aynı gece sabah.
Mecbur tabii. Baba ne demek, hemen tık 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 giyindim.
Tabii giyindim.
Bir daha aynı sokaklarda geziyoruz. Şimdi o gece ortamına, eğlenceden şimdi çıkanların bir kısmı. O dönemlerden bahsediyorum. Kimisi kavga ediyor, o ona peşinde koşuyor. Kimisi yere düşmüş, yere düşmüş böyle bir, bir kafası bir dünya.
Bambaşka oldu her şey.
Öbürü başka bir ortam yaşıyor. Eğlence sonunda.
Tabii. Tabii.
Babam dedi ki, gördün mü oğlum dedi, daha önce getirdiğim dedi, insanlar nasıl eğleniyordu, göbek atıyordu değil mi? Hepsi şen şakrak, mutlu, neşeli değil mi oğlum? Evet baba. Bir de bunun diyor bir, bir öbür yüzüne bakalım diyordu.
Şimdi gördün mü?
İşte gece alemi aslında böyle bir alem.
Hmm.
O dönemden bahsediyorum özellikle.
Sen de etkisi ne oldu o yaşta?
Şimdi o dönem finali de böyle oluyor çoğunlukla dedi. O yüzden yani gece alemine çok da fazla heves sarmanın ya da oralarda çok fazla bulunmanın bir anlamı yok.
Anlamı yok. Etki etti mi sana bu o yaşta?
Çok, çok.
Hmm.
Ben yani öyle bir dönemde, öyle bir Tarlabaşı, Beyoğlu bir yerde büyümek, yani oradan çıkıp hatta en son artık ben herhalde hmm, ortaokul ikinci sınıfa galiba gidiyordum. Babam dedi ki artık yeter. Bu bölgeden çıkıyoruz. Yani Tarlabaşı Beyoğlu'ndan çıkıyoruz. Ee, bizi Kumburgaz'a götürdü.
Ha.
Dedi ki artık bu saatten sonra burada çok fazla kalırsan okul yönü haricinde hiç ummadığın belki hani o ortamlara genç ergenliğe de erişiyorsun, kafan aklın kayabilir diye.
Şeyler oldu.
Benim babam böyle bir karar aldı. Radikal bir karardı. Kumburgaz'a götürdü bizi. Kumburgaz'da yaşamaya başladık. Oradan okula gidip gelmeye başladım. Tam Maçka'ya. Temin ediyorum dört vesait falan böyle Maçka'ya her gün ta Kumburgaz'dan e, Maçka'ya okula geliyordum ben.
Oo!
Okulu öyle bitirdim üniversiteyi ben. Bir de işte ortaokul, lise, üniversite hep konservatuvarda geçti benim. Çok teşekkür ederim.
Çok kıymetlisin Ümit. Gerçekten Ercan Saatçi'yi buradan sevgiyle anıp teşekkür etmek istiyorum öncelikle seni bana tanıştırdığı için.
Aynı şekilde.
İşte sanat böyle bir şey galiba. Sanatçı doğru isimleri sevenlerine aktarıveriyor yani. Ben şimdi gerçekten e, çok fazla acılı şarkılar dinlemeyi seven, efkarlanmayı seven bir yapıya sahip değilim. Efkarımdan, hüznümden kaçtığım için değil. Ama çok ihtiyaç duymuyorum. Fakat sen söylediğinde başka bir şey oluyor arkadaş. Ne oluyor?
Yani bazen şeydi, bazı hatta diğer sanatçı dostlarımızın okuduğu şarkıları da mesela ben bazen tekrarlıyorum, okuyorum.
Okuyorsun, okuyorsun.
Ee, ondan da güzel tepkiler alıyorum. Çünkü hani dinlenmiş bir şarkıyı bir daha herkes okuyamayabiliyor.
Tabii.
Şimdi herkesten o tat almıyor bir daha kimse.
Evet.
Batak e, kaşelenmiş şarkılar oluyor onlar. Ama ben bazen şöyle çok içime sinen şarkılar oluyor. Okuduğum zaman farklı bir boyuta geçtiğime ben de inanıyorum açıkçası.
Ama sen zaten şarkı söylemiyorsun, yaşıyorsun.
Aynen öyle. Ben ben öyle biraz sahnede de öyleyim ben.
Sen garip oluyorsun söylerken.
Hatta şey derler, iki karakterli bir yapım var benim.
Hii.
Normal böyle hani dışarıda e, hoş sohbet ama sahneye çıktığımda yani o dışarıdaki hiç alakam yoktur benim.